Evet, herkese merhabalar sevgili dostlar. Yine bir video ile karşınızdayım. Tabi bu ara videoları maalesef biraz seyrelttik. Biraz yoğun tempoyla başka işlere koşturuyoruz. O yüzden videolar biraz seyrelmeye başladı. Sosyal medyaya çok ağırlık veremiyorum. O yüzden az az video göndereceğiz. Biraz sabredeceğiz ama eminim istediğimiz, dilediğimiz şey olursa, kafamızdaki şey olursa çok daha güzel videolar gelecek. Emin olabilirsiniz. Şimdi dostlar, boyalarla ilgili birazcık bilgi vereceğiz. Aslında bu bilgileri paylaştım ama yine de bir yineleyelim. <laughs> Elimizde malzeme kalmayınca tekrar tekrar video çekiyoruz işte. <clears throat> Tabii ki şaka bir tarafa. Yinelemekte fayda var çünkü hala mesela şu sorular gelebiliyor. Küllü renkler niye yeşerir? Küllü renklerin yeşermesinin önüne nasıl geçeriz? Küllü renkler neydi arkadaşlar? Küllü renkler birli ve 11'li renkler. Yani işte atıyorum 7-11, 9-11, 7-1, 9-11 ya da 7-11, 9-1, bunlar küllü renklerdi. Şimdi bu küllü renklerin yeşermesinin sebebi nedir? Arkadaşlar biz bir saçı açıyoruz, açma işlemi yapıyoruz ve saçı açarken saç ilk 15 dakikada ne oluyordu? Önce kızarıyor. Sonra ilk 15-20 dakikada kızarır, yani kızıllaşır. Daha sonra bakırlaşır. Daha sonra bakır yavaş yavaş doreye doğru gider. Dore renk oluşur. Daha sonra dore de sarıyı yakalar. Yani dore de aslında sarının bir rengi ama biraz çiğ bir sarı olduğu için dore ondan sonra net bir şekilde sarı olur. Şimdi biz saçı açtık ve saç bakır kaldı. Yani biz eğer bakır kalmış ya da çok çiğ dore bir saç olmuş, çiğ dore. Yani saçı yazın pek iyi değil, idare edin. Çiğ bir dore ya da bakır tonunda bir saçın üzerine eğer biz 7-11, 9-11, 7-1, 8-1, 6-1 işte bu küllü renkleri uygularsak yeşerir. Sebebi ne? Aslında daha önceki videolarda çok anlattım. Küllü renklerin yeşermesinin en büyük sebebi, şimdi bakın, birazcık boya bilgisi olan şunu çok iyi bilir. Biz mavi ile sarıyı karıştırdığımız zaman ortaya ne çıkıyor arkadaşlar? Yeşil çıkıyor. Mavi sarı karışırsa yeşil çıkar ortaya. Küllü renklerin tamamı ya da birçoğu mavi alt tonludur. Mavi renkten, mavi pigmentten destek alır ve biz çiğ bir dore sarının üzerine, çiğ bir dore sarının üzerine ya da bakır tonunun üzerine eğer küllü renkleri uygularsak burada bir yeşerme neticesi görürüz. O yüzden bu küllü renkleri asla ve asla tek başına bu tarz renklerin bakıra yakın ya da çiğ dore renklerin üzerine tek başına uygulamayın. Ne yapmanız gerekiyor? Benim daha önceki videolarda da bas bas bağırdığım, yani sürekli anlattığım şey şuydu arkadaşlar. Viyole. Viyole de soğuk bir tondur. Yani viyole ne kadar katalogda kızıl gibi gözükse de aslında viyole soğuk bir tondur arkadaşlar. Eğer biz viyole ile küllüyü buluşturursak ortaya sandre rengi çıkar. Sandre. İşte bu viyole ile küllüyü buluşturduğumuz zaman bu renklerin üzerine uygularsak işte orada yeşermeyi görmezsiniz. Çünkü bu viyole küllü üzerinde, yani o mavi pigment üzerinde viyole rengi bir denge görevi görür. Saçın yeşermesin. Çünkü tabii ki bunda kızıl pigment olduğu için de aynı zamanda mor pigment daha doğrusu olduğu için viyole küllüyü, maviyi dengeliyor ve çiğ rengin üzerinde ya da bakır tonun üzerine uyguladığınız zaman küllüyü işte orada yeşermenin önüne geçmiş oluyorsunuz. Bunu yaparsanız, uygularsanız net bir şekilde, mesela şöyle söyleyelim, şunu da söyleyelim de hani yarım kalmasın bir şey. İşte atıyorum 7-1 ile çiğ bir dore saçın üzerine boyayacağız 7-1 ile. Ne kadar viyole rengi katacağız? Bakın bu viyole renklerine dikkat edin kullanırken. Ben genelde soft viyoleler kullanıyorum. Soft. Soft nedir? Arkadaşlar viyole aslında morumsu bir renktir. Direkt viyoleye baktığınız zaman ama soft viyole hafif yumuşak bir renktir. Nedir? Lila rengi gibidir. Soft viyoleden destek alırsanız 7-1'in içine ne kadar katarsınız? Mesela soft viyole. Eğer saçın durumuna göre değişir arkadaşlar, onu söyleyeyim. Yani saçın rengine göre açılmış saç çok yoğun, bakıra yakın bir saçsa ki bakıra yakın olduğu zaman hani kolay kolay baskılayamazsınız ama hadi diyelim ki bakıra yakın. Normalde işte 5 santim sıkıyorsanız 10 santim sıkarsınız, 8 santim sıkarsınız. Yani biraz santimlerle ölçersiniz. Ne kadar mesela atıyorum şu kadar arkadaşlar. Bu kadar sıkarsınız. Yani soft violeden bu şekilde destek aldığınız zaman küllü rengin çiğ bir sarı üzerinde, işte dore bir renk üzerinde, bakır bir renk üzerinde yeşermesinin önüne geçersiniz. Bütün mesele bu kadar arkadaşlar. Daha önce çok anlattım bunları ama Maalesef videolar hep atlanarak izlendiği için, başından sonundan, başından ortasından sonundan izlendiği için ya da hızlandırılarak izlendiği için hiçbir şey anlaşılmıyor. Ya da şöyle bir şey, sorarak daha kolay olduğu için direkt soru soruyor. Mesela videoyu hiç izlemiyor, çok kısa bir süre izliyor videoyu ya da sadece başlığına bakarak yorum yapan bile var. Onu söyleyeyim. Başlığına bakıyor, en kolay nasıl öğrenirim? Direkt soru sorayım diyor ve soru sorarak öğrenmeye çalışıyor. Ben şunu söylüyorum arkadaşlar. Instagram'dan çok fazla soru geliyor. Hatta WhatsApp'tan arıyorlar beni. Çok soru geliyor. Bakın ben o kadar çok video çektim ki, o kadar çok detay ve içerik verdim ki artık daha özelden soru cevaplamam. Yani kimse kusura bakmasın. Soru cevaplayamam. Çünkü bu kadar detayı verdikten sonra, bu kadar derinine girdikten sonra bir de özelden soru cevaplamaya kalkarsak yani nasıl desem bu çok başka bir boyuta gider. Kimse kusura bakmasın. Yani çok başka bir boyuttur yani. Bu kadar detay vereceğiz bir de her neyse biz devam edelim. Dediğim gibi küllülerden mutlaka viyolelerden, soft viyolelerden destek alacağız arkadaşlar. Yeşermemesi için saçın. Evde saç açmayın. Asla ve asla açmayın. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bazı kuaförler bana şikayet geliyor. Kuaförler bile küllü renklerle saç boyayıp yeşertiyor. Ya niye yeşerdi deyince müşteri diyor ki küllü renk böyle çıkıyor. Böyle çıkmaz arkadaşım. Kuaför arkadaşım, sevgili meslektaşım. Soft violeden destek almak zorundasın. Bakın şu şeyi de söyleyeyim size. Küllü renkler. Efendim bebek kumralı. <clears throat> Ya bakın daha önce de söyledim, gene anlatayım. Ben bu ülkenin en ünlü kuaförünü bile izledim. En ünlü kuaförünü, YouTube kanalını izledim. Orada 9-1 saçı açıyor. 9-10 bazına kadar açıyor. 9-1 ile saçı boyuyor ve diyor ki bu bebek kumralı ya da bebek sarısı diyor. Dedim ki kendi kendime dedim ki ya arkadaş, bebek sarısı ya da bebek kumralı 9-1 ile 11 ile çıkacak bir şey değil. Çünkü <coughs> 9-1 küllü renkler nedir arkadaşlar? Mat renklerdir. Yani parlaklık vermez. Ama gerçek anlamda bir bebek kumralına bakacaksak, bebek kumralındaki renge bakacaksak yumuşak, softtur, soft, yumuşaktır. Bebek kumralı aynı zamanda parlak bir renktir bebek kumralı. Hani o bebeklerin kumralından bahsediyorsak gerçek anlamda ki ondan bahsediyoruz büyük bir ihtimal. Dedim ki kardeşim 9-1 ile 8-1 ile 7-1 ile ya da herhangi bir küllü renkle bebek kumralını yakalayamazsın çünkü mat renkler bunlar. Bu rengi parlatmak gerekiyor. Peki ne kullanacağız bu rengi parlatmak için? Bakın benim çok önceki videolarımı izleyin, orada göreceksiniz. Ben her zaman bej rengi kullandım arkadaşlar. Bej rengi. Ben şunu da iddiayla söylüyorum. Birçok kişi de benim videomu izleyerek bu uygulamayı yaptı. Bunu iddiayla söylüyorum. Artık bu saatten sonra mütevazı olmaya da gerek olmadığını düşünüyorum. Nedir? Ben 9-1 bazında bir bebek kumralı boyayacaksam içine mutlaka 9-2 bej renginden sıkıyorum arkadaşlar. 9-2 bej rengi sıkıyorum. Yani 9-2 bej rengi küllüyü softlaştırıyor. Hafif de bir parlaklık veriyor. O yüzden neden biliyor musunuz? Bej rengi neden bunu softlaştırıyor ve hafif bir parlaklık veriyor? Bu da aslında soğuk bir ya da sıcak bir kum rengi diyebiliriz ya da soğuk kum rengi de diyebiliriz. Ama bunun içinde de hafif bir kızıl pigment var arkadaşlar. Mesela Igora'nın bej rengini kullanın, hafif bir pembemsi renk alırsınız. Çok hafif, öyle bariz belirti olan değil de hafif bir pembemsilik görürsünüz Igora'nın bej renginde. İşte bej renkleri bu yüzden 9-1 ile 9-2'yi karıştırdığınız zaman bebek kumralını elde edebilirsiniz. Ama direkt küllü renkle bebek kumralı elde etmeniz mümkün olası değildir arkadaşlar. Değil, yok böyle bir şey. Mesela bu renkler, küllü renkler nerede yeşerir en fazla biliyor musunuz? Bir de. Bırakın küllü rengin yeşermesini, bir saçı iyice beyazlattıysanız, saç bembeyaz açıldı. Artık 12 bazına kadar açtınız. Zaten 12 bazını açınca saç biraz böyle artık yamulmaya başlar arkadaşlar. Hafiften hamurlaşır, onu söyleyeyim. 12 bazına kadar açtınız saçı. 12 bazına kadar açılmış ve artık böyle hafiften sünmeye ve hamurlaşmaya başlamış bir saça hangi rengi uygularsanız uygulayın. Bu 9-3, yani dore renk de olabilir. Hiç fark etmez. 9-3'ü de uygulasanız açılmış ya da hamurlaşmış bir saça, platine kadar çok beyazlamış bir saça 9-3'ü de uygulasanız yeşil çıkar arkadaşlar. Yeşil. Bakın ben daha önce bu video çok anlattık da keşke dinlenseydi, bir türlü izlenmiyor videolar.
Daha önce dedim ki bu şekilde bir saç boyuyorsanız, yani eğer saç artık hamurlaşmışsa, saç artık renk almıyorsa, ne uygularsanız uygulayın yeşeriyorsa arkadaşlar bu saça kızıl pigment yüklemek zorundasınız. Kırmızı pigment. Niye? Çünkü o tarz saçlarda pigment olayı kalmamıştır. Sizin gönderdiğiniz yapay pigmentin tutunacak bir yeri kalmamıştır. O yansımayı yeşil olarak verir size. O yüzden onun yansımasını yeşil olarak alırsınız. Yansımasını yeşil olmasını istemiyorsanız kızıl görünüyor mu bilmiyorum. Kızıl pigment yükleyeceksiniz arkadaşlar. Başka çaresi yok. <clears throat> Yani o kadar çok video çektim ki ya bugün parayla eğitim veren bazılarını izliyorum. Parayla eğitim veren bazı insanları takip ediyorum ve izliyorum. Bazen yayınlarda bilgi paylaşımı yapıyorlar. O da enteresan. Ya inanın bir şey söyleyeyim mi? Siz bu insanlara boşuna para veriyorsunuz ya. Benim videolarımda anlattığım şeylerin birebir aynısını anlatıyor bu insanlar ya. Kuaför meslektaşlarım için söylüyorum. Siz boşuna para veriyorsunuz. Ciddi anlamda söylüyorum. Hiç kimse, bak hiçbir eğitimci kimya hakkında, boya hakkında ya da açma hakkında farklı bir şey anlatmıyor arkadaşlar. Farklı bir şey anlatmıyor. Farklı olan nedir biliyor musunuz? Meslektaşlarım için söylüyorum. Uygulamadır sevgili dostlar. Başka bir kuaför farklı uygular, öteki farklı uygulama yapabilir. Herkesin bir alıştığı yöntem vardır, farklı uygulamalar yapabilir. Ama bilgi aynıdır sevgili dostlar. Bilgi değişmez. Uygulamada farklılıklar olur ama bilgi değişmez. Siz gidiyorsunuz online eğitimlere 300 lira 500 lira basıyorsunuz. Bedava bilgi var, izlemiyorsunuz. Bu benim çok tuhafıma gidiyor. Çok enteresan geliyor bu bana. Gerçekten ciddi anlamda yani illa insanlar demek ki paramızı al, bize aynı şeyleri tekrar tekrar anlat diyor demek ki insanlar. Benim anlamadığım şey budur sevgili dostlar. Meslektaşlarım, yani bakıyorum <clears throat> başınızın tacı ettiğiniz, öve öve yerlere göklere sığdıramadığınız insanlar aynı şeyleri anlatıyor kardeşim. Fark eden hiçbir şey yok. Aynı şey. Değişen hiçbir şey yok.
Diyorum ki acaba bunlar niye bu kadar parayı döküyor? Çok mu zengin diyorum meslektaşlarım. Bu kadar mı zenginler? Demek ki diyorum, şunu söylüyorum kendi kendime. Demek ki bu insanların çatır çatır parasını almak gerekiyormuş. Acımayacaksın diyorum demek ki. Ki acımıyorlar da. Acımıyorlar da. Öyle paralar istiyorlar ki kimsenin gözünün yaşına bakmıyorlar. Her neyse. Söyleyeceklerimiz bu kadar sevgili dostlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yine bir serzenişte bulundum ama haklı bir serzeniş olduğunu düşünüyorum. Yani burada bedava bilgi varken sizlerin bu kadar parayı basıp aynı şeyleri tekrar tekrar dinlemeniz benim çok tuhafıma gidiyor. Çok tuhafıma gidiyor. Enteresan bir olay. Her neyse, görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize ve saçlarınıza çok iyi bakın.